You make me this, bring me up, bring me down.
Herkese merhabalar. Bugün Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi öğretim üyelerinden Doktor Öğretim Üyesi Banu Baş hocamızla birlikteyiz. Kendisiyle işitsel rehabilitasyona yönelik destekleyici terapi yöntemlerini konuşacağız. Banu Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam, teşekkür ederim.
Yoğun programınız arasında bizlere vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim bu kıymetli davetiniz için. Benim için de çok büyük bir keyif burada bulunmak.
Biz teşekkür ederiz tekrar. Dilerseniz hocam sorularımıza geçelim. Birinci sorumuzla başlayalım. İşitsel rehabilitasyon uygulamalarından bahsedebilir misiniz? İşitsel rehabilitasyon uygulamaları ne amaçla yapılmakta ve neleri kapsamakta? Sizden dinliyoruz.
İşitsel rehabilitasyon aslında işitme kaybının iletişim, bilişsel, algısal, duysal faaliyetlerinin insan yaşantısına ve fonksiyonlarına olan eksikliğini kapatmak amacıyla oyun odaklı bir yaklaşım. İşitsel rehabilitasyondaki amaç aslında işitme kaybının bir sonucu olarak ortaya çıkan sınırlı faaliyetleri ve fonksiyonların insanların hayatlarında minimalize etmeye çalışıyor ve daha konforlu bir hayat haline getirmeye çalışılıyor. İşitsel rehabilitasyonda eşlik eden birçok terapi yöntemi olmakla beraber ana çerçevede çocuğun dil gelişimine yönelik, dinlemesine yönelik, öğrenme becerilerine yönelik aktiviteleri geliştirmesine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Rehabilitasyon programının şekillenmesi, yani uygulanması ve süresi tamamen işitme kaybının başlangıç yaşına, işitme kaybının tipine, işitme kaybının süresine bağlı olarak değişkenlik gösterebiliyor. Bu anlamda erken, yani yeni doğan işitme taraması ile beraber erken tanılanmanın ve erken rehabilitasyona başlamanın biz çok faydasını görüyoruz. İşitme kayıplı çocuklar, yapılan çalışmalarda da aslında bunu görüyoruz. Yeterli rehabilitasyon desteğiyle ve uygun aile desteğiyle beraber akranlarını yakalayabiliyorlar.
Evet, bu soruya verdiğiniz aydınlatıcı cevap için çok teşekkür ediyoruz. İkinci sorumuz, işitsel rehabilitasyonu destekleyici terapi yöntemleri nelerdir? Bunların türlerinden bize bahsedebilir misiniz ve bunlara ne sıklıkla başvurulmakta, ne sıklıkla başvurulmalı? Sizden öğrenebilir miyiz?
Destekleyici terapi yöntemi şu an aslında dönemimizde daha da ön plana çıkmakta. Şöyle ki çocukları tam biz ayrıntılı değerlendirme noktasında öncelikle bunu belirtmek istiyorum. Çocuklarımızı tüm Aşamalarıyla değerlendirmemiz lazım. Yani gelişim seviyelerini, gelişim basamaklarını, alıcı dil becerilerini, ifade edici dil becerilerini ve diğer gelişim basamaklarında, yani kaba motor becerilerini, ince motor becerilerini de değerlendirmemiz gerekiyor ki aslında uygun bir rehabilitasyon programını belirleyip çizebilelim. Bu anlamda bize eşlik eden, destek olan yöntemler Floor Time'dır. Floor Time terapi yöntemi var. En çok yani son zamanlarda en çok duyduğumuz ve uygulanılan. Attach Home yine aynı şekilde destekleyici terapi yöntemleri arasında bulunuyor. Yine duyu bütünleme, duyusal işlemleme becerilerine yönelik duyu bütünleme tedavisi, oyun tabanlı terapiler, yani oyun terapisi adı altında geçiyor ama aslında buradaki rehabilitasyon noktasındaki oyun tabanlı olması ve müzik terapi aslında en çok bizim kullandıklarımızdan bazıları. Buradaki saydığımız destekleyici yöntemlerin aslında tamamında etkileşimli iletişim temelli hem aileye eğitim verdiğimiz hem de çocuğun rehabilitasyon aşamasında kullandığımız basamakları içeriyor. Bunlar hem gelişimsel hem bireysel hem de ilişki temelli olarak ifade ediyoruz. Biz çocuklarla çünkü rehabilitasyonda temel amacımız onlara bir şeyler öğretmek. Yani ya konuşmayı öğretmek ya dinlemeyi öğretmek gibi. Bu öğrenmenin sağlanabilmesi için de çocuğun en rahat olduğu, en regüle olduğu anları yakalamamız gerekiyor. Çocukların en regüle olduğu anlarda hepimizin tahmin edebileceği üzere oyun oynarken oluyor. Onun için aslında tüm bu destekleyici terapi yöntemlerinde oyun temelinde biz öğretmek istediğimiz becerileri onları da işin içine katarak rehabilitasyon programımızı geliştirebiliriz. Burada çocukların birden fazla duyularını da aynı anda kullanmak onların öğrenme becerilerini kolaylaştırıyor. Çünkü biz biliyoruz ki beynimiz gelen tüm bilgileri entegre ederek vücudumuzda bir rahatlama, bir konsantre, bir regülasyon sağlıyor. Bu nedenle de duyu bütünleme gibi destekleyici yöntemlerle diğer tüm duyu sistemlerimizi devreye koyarak çocuğumuzun güçlü yanlarını ön plana çıkartıp eksik kalan yönlerini desteklemeyi hedefliyoruz.
Aslında ne kadar çok geniş alandan destek almamız gerekiyor. Ne kadar farklı uygulamayı bir arada işitsel rehabilitasyon sürecinde sunmak gerekiyor. Buna çok güzel, açıklayıcı bir cevap verdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Uygulayıcılarımız için de gerçekten rehberlik edici bir cevap oldu. Üçüncü sorumuz duyu bütünleme konusu. Duyu bütünleme konusunda biraz daha spesifik olarak değinecek olursak ki sizin de çok üzerinde durduğunuz, severek çalıştığınızı bildiğimiz bir alan ve bu alanda da çok önemli eğitimleriniz var biliyoruz ki. Bu konuyu biraz daha açabilir miyiz? Bize bunun derinliklerinden biraz bahseder misiniz?
Tabii ki, teşekkür ederim. Şimdi sizlerin de bildiği gibi aslında biz bunu hep biraz önce de belirttim. Kendi eğitimlerimizde de aslında bunu görüyoruz. Beyin çok karmaşık bir yapı. Hala keşfedilmiş olmasına rağmen keşfedilmeyen birçok özellikleri olduğu düşünülen bir kısım. Ve biz doğru bilinenlerin aksine 5 duyu organımız değil de 8 duyu organımız olduğunu biliyoruz artık. Bu 8 duyu organımızın da hem çevremizden hem de kendi bedenimizden gelen bilgileri, sinyalleri toplayıp süzgeçten geçirip belirli bir işlemlemeden sonra entegrasyonu sonucunda içinde bulunduğumuz ortama uygun cevaplar verebilme becerisi aslında duyu bütünleme olarak tanımlanıyor. Aslında anlattığımızda çok karmaşık gibi gözüküyor ama işlemleme hızları o kadar hızlı ki bu yani yaşanması anlatılmasından daha kolay aslında. Çünkü biz mesela atıyorum bir top bize atıldığında bunu yakalarken aslında 8 duyumuz aynı anda çalışıyor. Ama hiçbirimiz bunları düşünerek o topu yakalamaya çalışmıyoruz. Ya da yani çok kısa sürede oluyor bunların hepsi. Burada belirtmek istediğim mesela bizim 5 duyu organımız zaten eksternal çevremizden aldığımız duyuları ifade ediyor. Görme, koklama, işitme, dokunma ve tat duyusu. Bunun dışında bir de bizim bedenimizden gelen internal duyular dediğimiz interoseptif, proprioseptif ve vestibüler sistemimiz var. Bu 8 duyumuz hepsinden gelen bilgiler belli bir işlemlemeden sonra davranışa dönüşüyor. Ve biz biliyoruz ki bunların en önemlilerinden hani mahşerin 3 atlısı olarak adlandırdığımız vestibüler sistem, proprioseptif sistem, taktil sistemimiz var. Bunların üçü bedenimizin uzaydaki pozisyonunu belirlemekle beraber kaslarımızın kuvveti, hareketimizin hızı, baş pozisyonumuz, reflekslerimiz, tüm bunlardan sorumlu olan kısımlar oluyor. Ve biraz önce de belirttiğim gibi bizim öğrenmek için ya da öğrenmeyi kolaylaştırmak için çocuğun güçlü yönlerini kullanarak eksik kısımlarını tamamlamamız gerekiyor. Eğer çocuğun belli duyularında eksiklikler ya da problemler varsa daha güçlü olan duyularını, daha gelişmiş olan duyularını ön plana çıkararak bunları desteklemeye çalışıyoruz. Peki biz bunu işitsel rehabilitasyona nasıl kullanıyoruz? Genel olarak rehabilitasyon seansları masa başında gerçekleşiyor. Terapist karşısında ya da uyguladığı yönteme göre yanında oturabiliyor. Çocukta da hani eğer ki hareket odaklı bir çocuksa oturmakta zorluk çekebilir. Bizim ona vermek istediğimiz noktalarda sıkıntı yaşayabilir. Konsantre olmakta, dinlemekte güçlük çekebilir. Biz eğer çocuğumuzun böyle bir ihtiyacı olduğunu bilirsek, odamızda yapacağımız ya da seansımızda yapacağımız çok minimal bir değişim. Mesela bir pilates topun üzerine oturtmak gibi Ya da atıyorum sandalyesinin altına denge topları var, böyle yumuşak böyle su topu gibi. Öyle bir şey koyarak çocuğun hareket güdüsünü desteklediğimiz zaman aslında hem bize daha iyi konsantre olabilecek, hem bizi daha iyi dinleyebilecek ve bunların sonunda da aslında hedefimize çok daha kolay ulaşmış olacağız. İlla ki işitme kaybı olan çocuklarda mı duyu bütünleme sıkıntısı yaşayabiliriz biz aslında ya da sadece hangi durumlarda bunu yaşayabiliriz diye düşünürsek sağlıklı bireylerin tamamında da yaşayabiliyoruz. Mükemmel bir duyu bütünleme ya da sıfır bir duyu bütünleme yok. Ama yaşadığımız süreç bizim bu duyusal işlemleme becerilerimize değişkenlik yaratabiliyor.
Evet, çok çok önemli bir konuyu çok güzel açtınız Banu Hocam. Şöyle ki özellikle tırnak içinde söylüyorum, adaptasyon zorluğu çekiyor, uyum sağlamada sorun yaşıyor veya zor çocuk diye adlandırılan çocukların aslında belki de ihtiyaçlarını ya da sorunlarının kaynağını tanımlayıcı çok önemli bir kavrammış bu duyu bütünleme öyleyse. Bu açıdan belki zorlanılan, terapi süreçlerinde zorlanılan ya da normal iletişimlerde zorlanılan çocukların belki de bu boyutuyla değerlendirilmesinin önemine işaret etti cevabınız.
Kesinlikle.
Çok teşekkür ediyoruz bu cevap için de.
Ben teşekkür ederim.
Dördüncü sorumuz o zaman daha çok bu uygulamaların ülkemizdeki durumu bahsettiğiniz diğer bu tamamlayıcı bütün terapilerle birlikte duyu bütünleme terapilerinin de dahil hem ülkemizde uygulanma durumu hem de dünya genelinde uygulanma durumu nasıl? Türkiye olarak bu dünya uygulamaları arasında neredeyiz? Dünyada diğer bizlerden daha farklı uygulamalar mı yapılıyor veya ülkemizde uygulamalarla bunların benzer yanları nasıl? Bununla ilgili bize bilgi verebilir misiniz?
Şimdi biz zaten biliyoruz ki hani sağlık çalışanlarının yaptığımız testlerin, uyguladığımız değerlendirmelerin ya da tedavi programlarının hepsinin aslında belli bir standartizasyona bağlı olarak yapıldığını ve bu standartların bizim için çok önemli olduğunu biliyoruz. Bizim de referans olarak aldığımız AŞA'ya göre aslında ülkemizde uygulanan rehabilitasyon programları tam olarak dünyayla eşdeğer devam ediyor. Tabii ki kültürel değişiklikler olabilir. Ülkelerin kendi içinde bulundurdukları kültürel faktörler, yaşam biçimleri, sosyoekonomik durumlar, bunlara ufak tefek değişkenlikler yaratabilir ama bizim ülkemizde de dünyada kullanılan işitsel sözel terapi yöntemleri, görsel destekli işitsel rehabilitasyonlar kullanılıyor. Zaten biraz önce destekleyici terapi yöntemlerinde belirtmiş olduğum floor time, attach home, duyu bütünleme tedavilerinin hepsinin temeli aslında dünyadaki diğer ülkelere dayanıyor. O oralardan geliştirildikten sonra ülkemizde özel eğitimler sayesinde bizler de bu eğitimlerden faydalanıp kendi rehabilitasyon programlarımızı zenginleştirebiliyoruz.
Dolayısıyla ülkemizde de dünyada çok benzer yöntemler kullanılıyor. Ülkemizde daha çok özel eğitim ve rehabilitasyon merkezlerinde ya da özel bireysel seanslar şeklinde öğrencilerimize ulaşabiliyoruz. Yine yurt dışında da bu şekilde devam ediyor. Ve uygulama yöntemleri bazında baktığımızda zaten aşağıda yayınlanan kısım o kadar spesifik ki hangi strateji yöntemlerinin kullanılabileceğinden, bu yöntemler kullanılırken neye dikkat edilebileceğinden bahsedilmiş. Zaten biz kendimiz de hem çekirdek eğitim planında da bunlar kapsamda oluyor ve biz üniversitede derslerimizde de zaten buna yönelik bu standartlar dahilinde eğitimler veriyoruz. Dolayısıyla öğrenci arkadaşlarımız da, meslektaşlarımız da zaten kendileri seanslarına başladıkları zaman, rehabilitasyonuna başladıkları zaman bu uygulamaları rahatlıkla yapabiliyorlar. Sadece bu destekleyici terapi yöntemleri tabii ki ekstra bir eğitim gerektiren bir süreç. Bunlar da arkadaşlarımızın ihtiyaçlarına göre istedikleri zamanda alabilecekleri terapi yöntemleri olabiliyor.
Evet, bunları duymak çok güzel. Globalleşen bir dünya düzeni içerisinde ülkemizin işitsel rehabilitasyon alanında da dünya uygulamalarına paralel ilerlemesini duymak gerçekten etkileyici. Özellikle ben de odyologların sayılarının hızla artmasıyla birlikte bu alanda yeni yeni yapılan yüksek lisans doktora programlarında rehabilitasyon programlarını geliştirmeye yönelik çalışmalar olduğunu biliyorum. Bunların da dünyaya yayılmasını, Türkiye merkezli programların da dünyaya yayılmasını temenni ediyor, diliyorum. Banu Hocam, son soruma da geçmek istiyorum size. İşitsel rehabilitasyon alanında çalışacak odyologların destekleyici terapiler, duyu bütünleme terapisi de dahil, bunları bilmesi veya uygulaması olmazsa olmaz mı? Yani bunlar olmadan sadece klasik rehabilitasyon uygulamalarıyla ilerlese neler olur? Bunları uygulayacaksa eğer yeni genç odyologlar nerelerden eğitim alabilirler? Nerelere başvurmaları gerekiyor? Bunlarla ilgili bize bilgi verir misiniz?
Şule Hocam, biz biraz önce de belirttiğimiz gibi zaten aslında Türkiye'de bulunan, yani diğer üniversitelerden de bildiğimiz için arkadaşlarımız hani mezun olduklarında bir rehabilitasyon seansını nasıl yapabileceklerini, nasıl şekillendirebileceklerini, hangi durumlarda hangi yöntemlerle çocuğa yaklaşacaklarını aslında biliyorlar. Ama şunu da biliyoruz ki biraz önce söylediğiniz gibi değişen dünya içerisinde artık çocuklar da değişiyor. Dolayısıyla buradaki destekleyici yöntemler aslında bizim arkadaşlarımızın işini kolaylaştıracak yöntemler. Yani uyumda sıkıntı yaşayan ya da adaptasyonda sorun yaşayan çocuklarda bu yöntemleri bilmeden de terapilerini gerçekleştirebilirler. Ama bu yöntemler hem terapistlerin işlerini kolaylaştırırken hem de çocukların öğrenme yöntemini kolaylaştırıyorlar. Hem aileleri bu yöntemle eğiterek ailelerin çocuklara nasıl yaklaşması gerektiğini öğretmiş oluyoruz. Bu da ailelerin hayatını kolaylaştırıyor. Yani onların hayatını kolaylaştırmak, onların fonksiyonelliğini artırmak da aslında bir rehabilitasyon görevi. Dolayısıyla biz bu aşamayı da tamamlamış oluyoruz. Bence Şart değil ama gerekli. Yani olmazsa olmaz değil ama olduğu zaman ne kadar daha kolay olduğunu, çocukların ne kadar daha hızlı gelişebildiklerini görmek bizleri çok mutlu ediyor. Zaten biz rehabilitasyon gönüllüleri olarak çocukların başarılarıyla en çok mesleki tatminimizi yaşıyoruz. Bu zaten çok sabır isteyen bir süreç. Yani klasik bir tedavi yöntemi değil, işte hapı vereyim, iyileştireyim tarzında bir yöntem değil. Çok emek vererek, çok sabır göstererek yapılan bir iş. Dolayısıyla da bu sabır ve emek kısmını daha keyifli hale getirip süreç olarak daha kısaltmak hem rehabilitasyon yapan odyolog arkadaşımızı hem aileyi hem de çocuğu çok mutlu ediyor. Dediğim gibi öğrenmenin kolaylaştırılmasıyla ilgili günümüzde Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı devlet okullarında bile aslında bu yöntemler yavaş yavaş uygulanmaya başladı. Ya da en azından isimleri geçmeye başladı. Hani belki tam olarak bu ifadelerle değil ama mesela etkileşim temelli iletişim yöntemleri kullanalım ya da çocuklar sürekli sabit oturmasınlar, daha yaşayarak öğrensinler gibi yöntemler aslında buralarda da uygulanıyor. Dolayısıyla biz niye uygulamayalım rehabilitasyon programlarımızda? Bizlerin işini kolaylaştırmak için ben arkadaşlara imkanları dahilinde bu eğitimleri almalarını ve terapilerini uygulamalarını öneririm. Bir sorunuz da herhalde bu eğitimleri nereden alınabilir diyeydi. Destekleyici terapi yöntemlerini eğitici eğitimleri oluyor. Bu eğitimi alan ve ülkemizde veren özel kuruluşlar var, dernekler var. Kongrelerin devamında ya da öncesinde mutlaka bu tarz eğitimlerle ilgili bilgilendirmeler yapılıyor, workshoplar yapılıyor, bunlar var. Onun dışında da dediğim gibi yine duyu bütünleme eğitimini ben kendim aldığım için mesela yurt dışı merkezli bir dernekten de alabilirsiniz. Ülkemizde bu eğitimi vermeye yetkili kişiler var. Bunlardan da kısa kısa alınabilir. Bunlar tamamen internet üzerinden araştırarak derneklerle yazışarak ulaşabilecekleri kurslar, eğitimler bulabilirler kendilerine. Floor Time için de aynı şey geçerli. Hani Floor Time eğitimlerini de yine takip edebilirler. Artık ülkemizde ilk başta çok az sayıda oluyor eğitmenler aslında bu özel yöntemler ama çok şükür artık zamanla artıyor. Onun için hem kursların sayıları arttı hem de ulaşılabilirliği artmış oldu.
Evet. Aslında bu da tabii çok iyi haber. Dediğiniz gibi destekleyici sistemler, destekleyici eğitimler her zaman, çoğu zaman daha doğrusu çok pozitif etki oluşturuyor terapi süreçlerinde. Bu nedenle bunların kullanımının daha yaygınlaşmasını o zaman temenni edelim biz de. Bu konuyu sizden dinlemek bizim için büyük bir zevk, büyük bir mutluluk. Bu kadar çok donanımınız ve birçok eğitiminiz var biliyoruz. Kıymetli vaktinizi ayırdığınız için size çok teşekkür etmek istiyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Dinleyicilerimize söylemek istediğiniz son sözleriniz varsa onları almak isterim.
Son sözlerim bu mesleği yapan yeni meslektaşlarıma hem de öğrenci arkadaşlarımıza lütfen bilimi yakından takip etsinler, yenilikleri takip etsinler. Özellikle pediatrik alanda rehabilitasyon yapan arkadaşlar çocuklarla oynadıklarını unutmasınlar, içlerindeki çocukları öldürmesinler.
Ne kadar güzel bir mesaj. <laughs> Evet. Hepimiz belki de değil mi? <laughs> İçimizdeki çocukları öyle çok, çok sahip çıkmalıyız. Gerçekten her açıdan hem yeni nesil olması hem enerjileri, her şeyleriyle gerçekten çok özel enerjiye sahip çocuklar. Hepimizin içinde de var. Hepimizin içindeki çocuğu yaşatmasını ben de diliyorum. Tekrar katılımınız için size çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah.
Bu güzel söyleşi için, sohbet için. İyi ki varsınız.
Ben teşekkür ederim hocam.
Teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sizler de öyle. Çok teşekkür ederim.
İyi günler dileyerek ben söyleşimizi tamamlamak istiyorum. Herkese sağlıklı günler dileriz. Hoşça kalın.
İyi günler. Hoşça kalın.